Drivers kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda size E L M üç yüz yirmi yedi cihazını tanıtacağım. Gruplarda ve e, videoların altına çok fazla yorum geliyor. İşte arıza lambası yandı, ne olabilir? Bununla alakalı bu cihazı çoğu insanın bilmediğini fark ettim. E, aslında çok basit ve çok ucuz bir şekilde e, aracınızdaki arızaları görebilir. Ona göre önleminizi alabileceğinizi göstermek istedim size. E, bu N on bir Trendyol gibi yerlerde yirmi beş otuz lira, kırk lira civarına bulunabilen bir cihaz. Ben e, Android cihaz kullandığım için Torque programının Pro versiyonunu kullanıyorum. O da e, on yedi T L civarına satın alınıyordu o zaman. Şu anki fiyatını, güncel fiyatını bilmiyorum. Evet, şimdi e, önce kurma işleminden bahsedelim. Cihazımızı aracımızın O B D soketine takıyoruz. O B D soketine taktıktan sonra telefonumuza programı da kurduktan sonra şöyle ekran kaydını başlatalım. Evet. Torque programını açmadan önce şöyle Bluetooth kısmından O B D iki burada zaten kayıtlı. Direkt bağlanıyorsunuz. O B D ikiye bağlanıyorsunuz. Şifre sorduğu zaman da dört tane sıfır ya da bir iki üç dört diye zaten size uyarı geliyor. Onlardan birisini deneyerek, e, kayıt olacaksınız. Ondan sonra Torque programının içine girdikten sonra yukarıda bağlantılar gözükecek. Şu anda O B D, e, şeyi bağlantısı yok. Profil kurulmadı diyor. Ayarlar kısmından eğer bir sorun olursa O B D iki adaptör ayarlarından bağlantı türü buradan, e, Bluetooth, Wi-Fi, U S B şeklinde seçim yapıp, e, buradan aygıtı seçerek, e, bir sorun olduğunda buradan müdahale edebilirsiniz. O B D iki bakın buradan gözüküyor. Ondan sonra eğer bağlantı kuramazsanız buralara müdahale etmeniz gerekiyor. Daha sonra geri geldiğimizde, ana ekrana geldiğimizde şimdi kontağımızı açalım. Buradan araç profili kısmından, e, istediğiniz, yani mesela birkaç tane araç okuyacaksınız. Buradan işte, e, B M W, işte silindir mesela şuradan hemen girelim B M W, işte bir beş, bu aracın ben hariç yükü bin dört yüz yirmi beş kilo. Ondan sonra işte galon cinsinden ama bu tam şey yapmıyorum. Yani tam girmenize gerek yok. İşte yakıt durumu yüzde yirmi yediye çekelim. Maksimum devir işte yedi bin. Bunları yaptıktan sonra kaydet diyorsunuz. Şimdi ben bağlandıktan bir süre sonra, e, hani devir gel- geliyor. Yani araç bağlantı kuruyor. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Evet, şu an bağlantıyı sağladık. Devrimiz gözüküyor. Buradan, e, hata kodlarını okuduğunuz zaman mesela şu an bir arıza çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Araçta şu an gözüken bir arıza, e, yok. Hata kodlarını okuduktan sonra şöyle tamamını bir tarasın.
Bu arada e, şimdi arıza silmeyi göstereceğim size. Evet, kayıtlı bir hata kodu yok. Eğer olsaydı sağ üstteki üç noktayı tıklayıp E C U'daki hata kayıtlarını temizle yapıp temizlendi yapıp e, hepsini silecektik. Bazı araçlarda araç çalışırken ama yüzde doksanında araç e, yarım kontakken arıza kayıtlarını silebiliyorsunuz. E, çalışırken filan denediğiniz zaman siliyormuş gibi oluyor ama silmiyor. Bilginiz olsun. Yarım kontakken E C U kayıtlarını temizlemeniz gerekmekte. Eş zamanlı bilgiye tıkladığımda burada benim kendime hazırladığım bir haritam mevcut. Buradan zaten e, diğer videoları izleyenler bilir. İşte e, içeri giren hava, işte hava yakıt karışımı, işte sıfır yüz, yüz iki yüz, katalizör sıcaklığı, timing, işte vakum basıncı, e, su, su sıcaklığı hepsini görebiliyorum. Siz de kendinize sıfırdan bir harita kurabilirsiniz. Şöyle size bir örnek bir yer açacağım şimdi. Şimdi şunları bir şey yapalım. Şunları bir silelim. Şimdi basılı tutarak göstergeyi ekle diyoruz. Ben genelde kadran yarı dijitali seçiyorum. Hani siz istediğiniz bir şeyi seçebilirsiniz. Buradan istediğiniz herhangi bir şeyi seçebilirsiniz. Çok fazla harita var ve görebildiğiniz değerleri size yeşil olarak gösteriyor. Burada yukarıdan başlayacak olursak buradakiler süre, yani hızlanma sürelerini ölçmek için. Alttaki akseleratör pedal pozisyonu. Ondan sonra burada barometrik basınç, işte araçtaki, işte tekerlekteki beygir gücü, ondan sonra devir, işte dış hava sıcaklığı ekleyebiliyoruz. Ondan sonra motor suyu sıcaklığı, işte devir, işte burada hız, E C U'daki hız yani O B D değeri, işte ondan sonra e, manifolddaki e, gaz pozisyonu. Buradan hepsini görebiliyoruz. İşte I A T, emiş hava sıca-, ısısı, emme manifoldu basıncı, bunların hepsini ekleyerek işte, e, hepsine bakabiliyoruz. Hava yakıt oranı A F R dediğimiz, işte ivme sensörleri, M A F sensöründeki veriler. Buradan bütün bilgilere erişebiliyoruz. Hatta size e, diğer videodaki görüntüleri de bu araya koyacağım. E, oradan takip ederek aracın işte hızlanmasını, e, yazılımı iyi mi kötü mü her şeyi oradan görüyoruz. Hatta seksene düş tünelin çıkışına doğru. seksende bir gaza otur. Orası biraz eğim aşağı. yüz iki yüz ölçelim.
Aynen, bir de orada bakalım.
Bakalım yüz iki yüzde kaç derece olacak?
Nasıl oldu? Aynen.
Düş biraz. Düş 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 düş.
Düşüyorum şu an.
Al sporta şanzımanı.
Sport Plus'ta aynen şeyde.
Yok şeyi de S'e çek.
E, aynen.
Heh. Şimdi
Basıyorum burada.
bas.
Kar da yağıyor şu anda. Çok güzel. Isınmaması lazım bir aslında havanın şeyi. Hava da soğuk.
Aynen, yani buz gibi olması lazım ama şu an otuz üç kırk beş derece oldu. elli beş derece. elli yedi derece.
iki yüz oldu şu an.
Şu an G P S'te iki yüz olmadın daha. Devam et.
Aynen. Bırakmadım hala.
yirmi altı saniye.
yirmi altı saniye.
bin doksan derece katalizör, elli beş derecede İ A T oldu. Yani bu küçük bir cihaz ama bence herkeste mutlaka olması gereken bir cihaz. Çünkü gerçekten çok fazla bilinçsiz insan var ülkemizde. Herhangi bir sorunla karşılaştığında, yani bujide mesela bobinde bir sorunla karşılaştığında, ateşlemeyle alakalı bir sorunla karşılaştığında bile dört silindirli bir aracı üç silindir çalıştıra çalıştıra sanayiye giden insanlarımız mevcut. Buradan hataları görerek araç hareket ettirilmemesi gerekiyorsa, çekiciyle sanayiye gitmesi gerekiyorsa çekici çağrılmalı. Yani burada herhangi bir arıza yanıyor diye, araç çalışıyor diye devam etmek zorunda değilsiniz. O yüzden bu cihazdan bence herkeste olmalı. Herkes arızalara bakmalı. Aracın değerlerini oradan okumalı. İşte katalizör ne kadar ısınıyor. Aracım ne kadar yük altında. A F R değeri ne? Çok kötü bir yakıt almış olabilirsiniz. A F R değeri çok e, kötü yerlere gidebilir. Motora çok ciddi zararlar verebilirsiniz. Ara ara ben de mesela yeni istasyonlardan aldığımda genelde A F R değerimi çok fazla kontrol ediyorum. Çünkü bilemiyoruz, her istasyondaki yakıt aynı değil. O yüzden mutlaka bu tarz bir cihaz kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz videoların devamının gelmesi için videoya like atıp, yorum atıp, arkadaşlarınızla paylaşıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.